Elleri soğuktan çatlamış çocuk. Nasıl da yapıyor işini. Kendisi küçük. Hareketleri koca bir adam gibi. Çektiği arabası boyundan büyük. Çocuk olmadan adam olmuştur. Bedeni küçük, yükü ağırdır. Elleri kalemden önce ekmek tutmuştur. Çöpe atılanlar ona oyuncak olmuştur. Adımlarını güçlü kuvvetli atar. Kimseye eyvallahı yokmuşçasına. Gözleri sert ve umarsız bakar. İçlerindeki korkuyu saklarcasına. Dik başı mağrur, yüzü hep asık. Aklından kim bilir neler geçirir. Bir gülse sanki tüm evren çiçek açacak. Bir bilsem o kalbin içinde neler gezinir.